Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber European War 6 oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun hilesini göstereceğim arkadaşlar. General hilesini ve para hilesini, madalya hilesini. Bunları göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen geçtik videomuza. Ben bayağı bir oynadım. Bayağı bir şey yaptım. Arkadaşlar evet, şimdi girdiğinizde bu para değeriniz az olacak. Yani normal kendi girdiğiniz para değeriniz az olacak. Generaller olarak military school diyorum. Hepsi açık. Sizde de böyle olacak. Ben aldığım için böyle hepsini doldurdum ben general olarak. Bunlar böyle. Generallerin hepsi açık olacak ama paranız çok düşük olacak. Onu nasıl şey yapacaksınız arkadaşlar? Burada Kanada yazıyor. Burada antrenmana giriyorsunuz. Yani rehbere giriyorsunuz. Burada iş görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaparsanız bu kadar bu kadar madalya para veriyor. Ben birincisini yaptım. Bu kadar işte param geldi. Onları işte bu kadar param geldi. İşte onları harcayıp yapıyorsunuz. Buradaki şeyler de açık oluyor arkadaşlar. Direkt basıyorsunuz, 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 basıyorsunuz. Onların hepsi doluyor. Ve onlara bastıktan sonra arkadaşlar bunların hepsi açılıyor. Arkadaşlar bunun kötü yanı ise bu can sağlığınızı dolduramıyorsunuz. Mesela rastgele hemen şöyle gireyim maça. Maça diyorum ya. Savaşa girelim. Evet, diyelim mesela Amerika olalım şuradan. Burada arkadaşlar can dolduramıyorsunuz. Mesela birisiyle mesela şuna girdim. Ateş ettim. Canım azaldı. Burada şurada can şey yapmaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ama işte burada USD'yi marketten alamıyorsunuz. Yani can sağlığı alamıyorsunuz. İlk başladığınızda burada dolu olacak. Bunu nasıl alabilirsiniz arkadaşlar? Normalde orada 10 tane olacak. Sonra olmayacak. Yani aynı gerçekçi gibi. Onu düzeltmenin çok fazla bir yolu yok. Yani o kadarını daha doğrusu ben bilmiyorum. Arkadaşlar şurada item'a basıp shop'a giriyorsunuz. Fresh diyorum. Ve burada bir sürü madalya falan alıyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini alın arkadaşlar. Buraya girin alın ve burada sadece neredeyse çok nadir bir şekilde çıkıyor. Sadece bakın ben bunların hepsini aldım arkadaşlar. Özellikle şunlardan bayağı fazla alın. Şu kitaplardan bayağı fazla alın. Şu madalyanlardan da falan. Bende şu an 0 tane var. Bunu ya şuradaki görevleri yaparak alacaksınız ya da mecburen burada da %1 ihtimalle çıkacak şeyle alacaksınız. Ben burada size linkini vereceğim. Arkadaşlar size linkini vereceğim.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, bunu size linkini vereceğim. Açıklama kısmında linkimiz var. O linke girin arkadaşlar. O linke girin, direkt indir yazıyoruz. İndirin. Ama tabi oyununuz varsa ilk başta European War'ı silin. Yani hileli ya da şey olursa. Onu silin arkadaşlar. Sonra da ona basın, yükleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.